Sınıfa karınca girmiş. Şöyle koyalım. Hadi bakalım karıncacık, dikkat et kendine. Poz ver bakayım ya. <laughs> Bir poz ver şöyle. Oy, hiç kıyamam. Bak bakayım. Kankim benim, kankim, kankim. Bal şekeri, bal şekeri bu. Hiç kıyamam. <laughs> Maşallah. Kankim de beni takip etti. Onlara da vermek lazım değil mi? Herkese vermek lazım. Hiç kıyamam ben sana. Değil mi? Kankim benim ya. O yesinler onlar, yesinler. Bütün kediler yesin. Teşekkür edermiş ya. Teşekkür ederimmiş. Kaplan, kaplan. Teşekkür etmene gerek yok tatlım. Bizim görevimiz. Bizim vazifemiz. Sizler en iyisine layıksınız. Yeryüzünün güzellikleri. Sizlerden çok şey öğrenmemiz lazım, değil mi? Biz sizlere iyilik yaptıkça kıymetleniriz. Arkadaşın yiyor da orada. Bak tavuk da geliyor. <laughs> Bal, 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 bal. Bal bunlar, bal. Bak mamaya gidiyor dedim. <laughs> Çünkü neyse 3-5 kalan parça tavuk yesin. <laughs> Tamam. Çoğunu yemişsiniz. Zaten bu doydu, yanıma geldi. Bal şekeri. Nasıl teşekkür edeceğini bilemiyor. <laughs> Bir araya geldiniz mi? Anne de burada yatıyor. Pis, pis, pis. Çağan. Ne yaptı? Kaç gündür neredesin ya? Ay, kıyamam, kıyamam. Yağmur yağdı, bunlar dağıldı sağa sola. Can, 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 can. Oh, uç, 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 uç. Hiç kıyamam. Gene bir araya geldiniz mi? Hadi bakalım. Şu gariban da yesin. Oralara da döktüm. Bir araya geldiğinizde çok sevindim. Yağmur da dağıldıydı bunlar. <laughs> Kaç gündür sizi arıyordum.
Şu ballı lokmalara bir bak ya. Tatlılar <laughs> bıyıklı. Bal bunlar, bal, bal, bal. Gel. Bal lokmalar yesin. Beni mi bekliyordunuz? Yolumu gözlüyordunuz? <laughs> Ne yapıyor? Buraya gel. Gel kankim ya. Benim kankim bu. İyileşirsin inşallah. Kulağına. Ben ayrı dökeyim mi? Yemeğe şey var mı? Yavru kediler gördüm. Gelin size mama dökeyim şuraya. Vallahi. Uy, gel. Gel hadi gel balım. Ta buralara döktüm. Burada da var. Kardeşlerine gelir şimdi, tamam mı? Pazardan korktular, kalabalıktan. Pıs, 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 pıs. Hadi gel. Gel. Aferin sana. Aferin. Aferin. Şimdi kardeşlerin de gelir. Pazarın gürültüsünden korktular. Buraya da koydum. Tatlım geç. Kankim bu. Akşam da besledim bunu. Geç. Geç hadi. Geç sen de. Geç. Geç oraya. Kankiş.
Şunu yeni görüyorum. Gel sen de çık. Yaydım buraları. Hadi gel. Bol bu bol. Gel. <laughs> Tamam gel sana da koyayım gel. Az bir şey.
Geçemiyorum ben diyor.
Geçem.
Tutayım seni.
Gel sana güzel. Geçemedin mi?
Ay düştün.
Hadi arkana koyayım ya, onlar orada. Yesin, gel. Yok bunun şey yok ya. Muhabbete gelmiş. Bak, bak. Hadi gel. Bak gel gel. Yok bu tok tok az önce yedi ya. Ondan korkmuş gerçi.
Diğerleri de geliyor. En rahat duvarlar Ali.
Duvarlar evet. Gelin sizin şuraya da bol. Gel. Hangi gelsin gel. Buraya gel buraya. Hangi gel. Duvara yaydım şöyle. Gelin. Gel, buraya da şey yapayım. Gel.
Kedi duvarı.
Ver balığı. Hepsini dök. Ne yaptın? Bol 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 bol. Hadi olduğu gibi yaydım. Korkutma korkutma. <laughs>
Çok güzeller.
Görüntü müthiş ya. <laughs> Gel sen de. Şurada var bak gel. Gel çık. Gel gel. Şeyin ikizi gibi benim öbür kankinin ikizi gibi. O oradaydı çünkü. O görü. Gel.
O da burada.
Buraya. Tamam çıkar biraz da bizden çekindi herhalde. Hadi bak.
Gel gel gel. Pis, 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 pis. Ha orada. Gel burada. Bak seninki de burada. Gel. Sen de buraya çık. Bal bunlar ya. Ayağın altında. <laughs> Bal bunlar, bal bal.
Köpekler yedirmiyor. Bak bunları ben hiçbiri benim değil. Şu bir siyah var yavru gel.
Evet.
Şu hariç.
Köpek bu kapıdan geçemez değil mi?
Geçemez daha yeni yaptım onu. Bir bunu alakoydum. İçeri koymam da.
Şuna bak, şuna şuna. Nasıl büyüdü maşallah.
Ha, bunu su dünen müdünen besledim. Bu evcilleşti.
Bal bu, bal bal.
Ötekiler de ünlesem geliyorlar.
Hepsi bal, hepsi.
Hepsini et aldım geldim yedirdim.
Ha,
Hazır yem veriyorsun ondan sonra da. Haftada bir gün et, bir diğer gün hazır yem var arabamda onu yediriyor.
onu yiyorlar.
Evet. Bunlar biz de besliyoruz hep. Geçerken sürekli besliyorum da.
Cenab-ı Allah bunlara bizi ne çektiği bakıyor. Bana mahalle kızıyor, kızsın basın.
Boş ver onları.
Ha, 3 torba aldım, 5 torbasına 2000 küsür lira verdim.
Onlar kendine baksın.
Hazır yemden.
Evet.
Hafta ortası onu veriyor. Cumartesi günleri pazarda o tavukçular hesaplı veriyorlar. Kilosu koşan veriyor.
Evet.
Atıkları. Hepsini yedirdim bugün de bir daha istiyorlar şimdi. Yarın bir daha vereyim dedim ben Cenab-ı Allah.
<laughs>
Buraya yer yaptım. Köpeğin içinde. Şunun içine ben koydum. Köpeğin içinde oraya giriyorlar yavrular.
Oraya giriyorlar takış için.
Evet.
Yerim senin rahatını ya. Bal bu, bal bal. Benim kankim bu. Hiç kıyamam.
Benim kızlarım da öyle. Ama kızıyor komşular. Kızsınlar varsın. Allah biliyor ne olur.
Boş ver, boş ver.
Korkma gel. Korkma gel. Dil yok ağız yok.
Ben sokaklarda hep tartışıyorum millet. Laflar ağzına tıkıyorum. Kimse bir şey diyor.
Ha, neler desin, desinler varsın.
Hiç bakma onların lafına sen.
Şuraya su koymadım. Bidonu kestim. Bidonu çöpe attılar. Bak 10 kilolu bidonu koyuyordum. Vallahi sabaha kadar bitiriyordum. Ertesi gün bir de 5 defa çöpün yanına koydum. Onu da attılar. Allah sorsunlar dedim.
Evet.
Buraya koysan buraya buraya.
Şuraya çeşme yaptım.
Ha çeşme mi?
Çeşme yaptım. Fakat köpekler giremez, kediler girip yiyorlar. İçiyorlar.
İşte bir de köpeklere de şey yaparız ya.
Köpek bulur, gezer de kedi gidemez.
Köpek buluyor. Gidemiyor.
Evet.
Burada bir kapı olursa güzel olur yani. Su kabı.
Oraya yaptım duvarın dışına bak kedilere.
Ol bu.
İçiyorlar orada.
Oh ne güzel.
Siz doğru yoldasınız abi. Siz doğru yoldasınız.
Ben çok avcılık yaptım. Çok öldürdüm. Allah belki milyonda bir de affetse yeter. Bir şey lazım değil.
Benim öyle mi? Benim kankim ya.
Kocaman oldu. Evcilleşti.
Kankim bu benim.
Fakat başkalarını sokmuyor.
Evet.
Evet <laughs> öyle erkek ya.
Bu mu sokmuyor?
Hı?
Ay.
Yani bunların dışında başka yabancı geldim sokmuyor.
Ha.
Allah.
Tamam.
Oraya giriyorlar ha. O kutu güzel olmuş.
Ha.
Köpük kışın.
Özel köpük eczaneden aldım geldim onu. İçine bir parça koymadım.
Güzelmiş o, güzel güzel.
Kumaş parçası.
Tamam.
Tuttum içine kattım. O bir baktım 2 gün sonra içinden çıkarken gördüm. Ha, giriyorlar böyle.
Güzel. Oraya alışıyorlar işte, güzel o. Soğuklarda girerler.
Köpekler de gelmesin. Bunu kapatacağım.
Evet.
Kediler rahat eder. Köpek her yere geziyor, bunlar gidemez.
Oy, bol bunlar, bol bol bol.
Ama arabamın hiç çizmedik yerine koymadılar. Nedir? Ona da razıyım ben. Çıkıyorlar, çiziyorlar, üstüne yatıyorlar.
Canları sağ olsun, canları sağ olsun. Bunlar.
Yesinler varsa. Ben razıyım. Ya adam kasa getiriverdi bana.
<laughs> Dur. Dur dur dur. Tamam ben size ayrı veririm, tamam. Ayrı veririm. Dur dur. Dur dur. Ben size ayrı vereceğim, tamam. Dur dur dur. Çete bastı, çete çete. Çete bastı. Fena bunlar, fena. Bunlar burada mıymış? Pis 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 pis. Gelin ballar. Çete fena bastı. Yukarıdan bir yerden geldiler. Gel pis pis pis. Gel balım gel. Duvar mı var yok mu yüksek duvar şurada? Şuranın üstüne koyalım bari, gelin. Pis pis pis. Fena fena bunlar, fena. Aferin kedicik, cesaretin hayranım. Gelin size şuraya koyayım. O sarı kedi helal olsun be. Gelin buraya düzdüm ben. Gelin gelin bak. Onlar öyle yaparsa ben de böyle yaparım. Pis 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 pis. Gel yavrucuk gel. Pis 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 pis. Daha dolu buralarda. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel buraya. Pis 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 pis. Gelin ballar gelin. Pis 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 pis. Gel. Çık duvara. Gel. Köpüşler iyi doydu gel. Çık sen de. Orada yoksa bak şuralarda var. Arkalara geçin. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Balım benim balım. Gel. Pis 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 pis. Geçin şu tarafa geç. Pis pis pis. Pis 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 pis. Gel yavru. <laughs> Şimdi ne olacak? <laughs> Sevimli canavarlar. Böyle olur mu? Bak bak. Bir de havlıyor, zorla istiyor. Hadi çık bakalım duvara. Hadi. Hadi. <laughs> Ya oraya düşmüştü gerçi birkaç tane. Ya biliyorlar yukarıda olduğunu. Gel yavrucuk gel. Pis, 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 pis. Tamam ben gideyim, gelirsin. Aralarda var dolu. Canım gel sen, dur ben duvara çıkarayım gel. Dur gel. Geliyor mu öyle? Gelmiyor gerçi. Onlar yediğini görürsün ben gidersen. Çok fena. Özellikle şu çete başı bu. Çok fena.
<laughs> Çıkarayım mı seni? O yavru falan çekindi köpeklerden. Ben gideyim, köpekler peşime gelir zaten. Duvara çıkar. Diğer çıkmayanlar da. Tamam mı? Tavuk geldi bak. Tamam ben çıkıyorum, sen duvara çık. İyi, şu sarı çıkmış. Hadi ben gidiyorum, siz çıkın duvara. Bak dedim bunlar gelir peşime, ben biliyorum. <laughs> Şu kankiler de geliyor. <laughs> Ya biri görse. Biri görse ne der bilmem yani. <laughs> Kediler, köpekler peşimde, tavuklar hatta. <laughs> Özel servis isteyen kankim hep peşimde. <laughs> O sarı kankim de gelmiş bayağı bir. Tamam sana koyacağım. Bu anca özel servisle yiyor. Self servis. Yüksek bir yer bulalım. Özel servise bak yiyor dedim, ben biliyorum. Ben kankim bilirim.